Merhaba arkadaşlar. Bugün temel endüstri uygulamaları dersinde dirençler konusunu işleyeceğiz. Dersimizde bugün dirençleri, direnç renk kodlarından bahsedeceğim. Şimdi bir başlık atıyorum ve dirençler diyorum. Direnç, gelin isterseniz direncin tanımını yapalım. Direnç nedir? Elektrik akımının geçmesine karşı zorluk gösteren devre elemanıdır. Direnç R harfiyle gösterilir veya küçük r de karşımıza gelebilir. Devredeki sembolü bu şekilde. Ve bu şekilde karşımıza çıkar. Birimi ise ohm ve sembolü bu şekildedir. Evet, dirençten biraz önce bahsetmiştik. Demiştik ki akımın geçmesine karşı zorluk gösteren devre elemanıdır. Peki devrelerde direnç bizim ne işimize yarar? Gelin isterseniz onu bir örnekle açıklayalım. Tanımda da bahsetmiştik. Demiştik ki dirençler akımın geçmesine karşı zorluk gösterir. Bakın, hassas akımlarla çalışan devre elemanları vardır. İşte bakın, bu devre elemanları zarar görmesin diye biz ne kullanırız? Dirençler kullanırız. Şöyle bir tane örnek yapacağım. İki tane birbirinin benzeri devre çiziyorum. Bu çizmiş olduğum LED'in sembolüdür. Bu direncin sembolü. Ok ile belirttiğim akımın hareket yönü. Bakın, iki tane ne çizdim? Şekil çizdim. Birinci şeklim ve ikinci şeklim. Şimdi birinci şekilde görmüş olduğunuz LED'in önüne ne bağlı? Direnç bağlı. İkinci şeklimde herhangi böyle bir bağlantı var mı? Yok. İşte birinci şeklimde direnç LED'in fazla akımdan veya zararlı akımdan koruyacağı için ne yapmış olur?
Sağlıklı bir şekilde çalışmasına sebep olmuş olur. İkincisinde ise bakın görüyorsunuz LED'in önünde herhangi bir direnç bağlı mı? Değil. Bu devrede gelen akım LED'e ne yapar? Zarar verebilir. Çünkü LED'ler hassas akımlarla çalışırlar. Hassas değerlerde çalışırlar. LED gibi birçok hassas akımla çalışan devre elemanı vardır. Biz bunları neyle beraber kullanıyoruz? Dirençle beraber kullanıyoruz ki ne olmasın? Zarar görmesinler. İşte aslında dirençlerin devrelerdeki kullanılma amacı budur. Hassas akımlarla çalışan devre elemanları ne yapmasın? Zarar görmesin. Şimdi biraz önce bahsetmiştim. Demiştim ki bugünkü dersimizde direnç renk kodlarından da bahsedeceğim. Gelin isterseniz direnç renk kodlarına giriş yapalım. Ben bir direnci alıp incelediğimde şöyle şu şekilde üzerinde nelerin olduğunu görüyorum. Renklerin olduğunu görüyorum. İşte bu renkler kırmızı olabiliyor, mavi olabiliyor, sarı olabiliyor, turuncu olabiliyor. Ve bu renklere bakarak ben ne yapıyorum? O direncin değerini okuyorum. Biraz önce ne demiştik? Direncin birimi ohm demiştik. Örnek veriyorum 100 ohm, 220 ohm, 1000 ohm gibi değerleri ben neye bakarak okuyorum? Direnç üzerindeki renklere bakarak okuyorum. İşte bakın bu renkleri, bu okumayı yapabilmemiz için neyi bilmemiz lazım? Hangi rengin hangi rakama kaç geldiğini bilmemiz lazım. Hangi rakamın hangi renge denk geldiğini bilmemiz lazım. Bunun için ise şöyle söyleyelim. 0'dan 9'a kadar olan rakamlarım var. Ve bu 0'dan 9'a kadar olan rakamlarım belli başlı renklerle ne yapılmış? Eşleştirilmiş. Bakın gelin bu eşleştirmeye şöyle bir bakalım. Dirençlerde kullanmış olduğumuz renkleri yazıyorum. Dirençlerde kullanmış olduğumuz renkler siyah, kahverengi, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, gri ve beyaz. Ben bir direnci incelediğim zaman üzerinde bu renklerden oluşan, biraz önce şekilde de şöyle çizmiş olduğum şekilde de şöyle vardı. İşte mavi renk var, mor renk var, kahverengi renk var. Ben bunlara bakarak ne diyorum? Bu direncin değeri örnek veriyorum 400 ohm'dur diyorum. İşte bakın bu nasıl oluyor? Gelin şimdi bunu açıklayalım. Normalde dirençlerle ilgili işlem yaparken söylemiştim biraz önce 0'dan 9'a kadar ne yapıyorduk? Rakamsal değerler veriyorduk. Siyah rengimin rakamsal karşılığı 0, kahverengi 1, kırmızı 2, turuncu 3, sarı 4, yeşil 5, mavi 6, mor 7, gri 8 ve Beyazda neye karşılık geldi? 9'a karşılık geldi. Hocam ben bunları bu şekilde aklımda tutmakta zorlanıyorum. İşte bunun için ben size bir tane şifre vereceğim. Dirençler konusu anlatılırken bu şifre bütün okullarda ne yapılır? Kullanılır. Öğretmenler tarafından öğrencilerimize verilir. Aklınızda daha kolay kalabilmesi adına siz bu şifreyi bildiğiniz zaman ne yapacaksınız? Kolaylıkla direnç okuma işlemi yapabileceksiniz. Gelin bu şifreyi yazalım. Şöyle şurayı siliyorum. Hatta hepsini siliyorum. Nedir bu şifrem? Evet. Sokakta sayamam gibi. Şöyle yapayım, şöyle göstereyim. Sokakta sayamam gibi. Bu şifreyi bildiğimiz zaman biz ne yapacağız? Direnç renk kodlarını kolaylıkla aklımızda tutacağız. Bu S siyah rengi. Bu K kahverengi. Bu K kırmızı. T turuncu. S sarı. Y yeşil. Şöyle güzelce yazayım okunsun. M mavi. Diğer M mor. Gri ve beyaz. Bakın. Sokakta sayamam gibi şifresinin ben hangi harflerini kullandım sadece? Sessiz harflerini kullandım. Sesli harflerle benim neyim yok? Hiçbir işim yok. Sırasına göre bakın yazdık, sırasıyla yazdık. Ne dedik? Siyah, kahve, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, gri ve beyaz. Ben bunları ne yapıyorum? Rakamları sırasıyla ne demiştik? Siyah neydi? 0. Kahve neydi? 1. Kırmızı neydi? 2. Turuncu 3. Sarı 4. Yeşil 5. 6, 7, 8 ve 9. Bakın hangi harfin hangi rakama karşılık geldiğini ben artık ne yapıyorum? Bu şifre sayesinde biliyorum. Hocam ilk başlarda zorlanacağım. Evet, hangi harf hangi rakama karşılık geliyordu? Sokakta sayamam gibinin T'si neydi? İlk M mavi miydi, mor muydu? Bunlarla ilgili tabii ki de karışıklık olabilecek. Ama bunu nasıl Çözeceğiz. Bol bol direnç örneği çözerek halledeceğiz. Onunla ilgili bol bol direnç örneği çözdüğünüz zaman ne yapacaksınız? Aslında bir bakmışsınız ki dirençler konusu oturmaya başlamış ve artık kolaylıkla ne yapabiliyorsunuz? Direnç renk kodlarını veya direnç değerlerini okuyabiliyorsunuz. Bunu ne yapmıyoruz? Bu şifreyi unutmuyoruz. Siyah 0, kahve 1, kırmızı 2, turuncu 3, sarı 4, yeşil 5, 6, 7, 8 ve 9 diye ne yapıyor? Gidiyor. Ben ne yapmıyorum? Bu şifreyi kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorum. Gelin şimdi direnç değerleri nasıl okunur onunla ilgili örneklere geçelim. Sokakta sayamam gibi nasıl kullanıyoruz? <clears throat> Pardon, onu örneklerimizde ne yapalım? Görelim. Ben şu üst tarafa, şu görmüş olduğunuz kısmı ne yapacağım? Yazacağım. Sessiz harflerinden olan şifremiz yazacağım. Bakın, hangi harfleri aldım? Sadece sessiz harfleri aldım. Neydi bu? Siyah 0, kahve 1, kırmızı 2, turuncu 3, sarı 4, yeşil 5, mavi 6, mor 7, gri 8 ve beyaz da neydi? 9'du. Ben şimdi bunlara bakarak ne yapacağım? Örneklerimi çözeceğim. Yani şu an bunlara bakmadan da aslında örnekleri çözebiliriz ama dediğim gibi bu zamanla pratik kazandıkça ne yapacaksınız? Artık sokakta sayamam gibi 3'ü neydi, 5 neydi, 6 neydi diye düşünmek zorunda kalmayacaksınız. Çünkü bol bol direnç örneği çözerek bunları kolaylıkla yapabileceksiniz. Gelin örnek diyelim. Şimdi ben biraz önce göstermiştim şekil olarak. Demiştim ki bir direnci aldığınızda şöyle o dirence baktığınızda üzerinde neler var demiştim? Renkler var demiştim. 1, 2, 3 ve 4 tane renk. Birinci rengim, ikinci rengim, üçüncü rengim, dördüncü rengim. Şu an 4 renkli dirençten bahsediyorum gençler. Bunun 5'li olan kısmı da var. Ona da ne yapacağım? Örneklerde değineceğim. Ama sonraki derslerimizde değineceğim. Şimdi birinci rengim ve ikinci rengim, direnç üzerindeki birinci ve ikinci rengimi örneklerde göreceksiniz. Yaparken dikkat etmem gereken asıl husus benim üçüncü rengim olacak. Neden? Örnek verdim. Birinci rengim yazıyorum. Kırmızı. İkinci rengim siyah. Üçüncü rengim turuncu olsun.
Bakın şimdi dördüncü renge değineceğim. Dördüncü rengim benim dirençlerde tolerans dediğim değerim olur. Tolerans. Tolerans değeri olarak iki tane ana renkten bahsedeceğim. Bunu bilmeniz sizin için yeterli olacaktır. Bir tanesi altın, bir tanesi ise gümüştür. Tolerans dediğimiz hata yapma oranıdır yani. Hani ölçmüş olduğumuz direncin, ölçü aletiyle bakmış olduğumuz direncin değerinin tamamıyla %100 işte 500 ohm'dur diyebilmemiz nedir? Çok zordur. İşte bunun için altın ve gümüş tolerans değerleri kullanılır. Çünkü bakın bu bahsetmiş olduğum dirençler karbon karışımlı dirençlerdir. Tamam mı? Bunların içerisindeki bu değerler bu karışımın oranıyla belli olur gençler. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz yani. Altının tolerans değeri %5, yani hata yapma oranı %5. Gümüşün ise %10'dur. Bir direnci ölçtünüz. 500 ohm buldunuz. Dördüncü rengim ne? Altın. Ha yani 500 ohmluk o direncin %5'lik niye vardır? Hata yapma, sapma payı vardır. Eğer altın var ise dördüncü rengimde. Eğer gümüş olan bir dirençle karşılaşıyorsanız 600 ohmluk bir direnci değerine baktınız. Gümüş değeri baktınız ki tolerans değeri gümüş. Diyorsunuz ki ha, bu direncin hata yapma payı nedir? %10'dur. Gelin şimdi şu örnekten konuşalım. Şöyle birazcık yukarıya doğru kaydırıyorum. Hatta şunu da göreyim demiştim biraz önce. Kırmızı demiştim. Bakın kırmızı neydi? Siyah, kahve, kırmızı. Rakamsal karşılığı kaç? 2. Birinci rakamımı aynen yazdım. Şimdi direncimin hangi harfle gösteriyordum? R harfiyle gösteriyordum. İkinci rengim ne? Siyah. Siyahım neydi? Bakın 0. İkinci rakamımı da aynı şekilde yazdım. Bakın önemli olan nokta bu. Üçüncü rengimin rakam karşılığı kaç? Rakamsal değer karşılığı kaç? 3. Bakın bu benim çarpanım olarak geliyor. 10 üzeri kaç? 3 olacak. 10 üzeri 3 demek 1000'le çarpmak demek değil midir? Evet. Yani 20 çarpı 1000'den ne gelir? Direncimin değeri 20.000 ohm gelir. Ne yaptım? Bakın birinci rengimi aynen yazdım. İkinci rengimi aynen yazdım. Üçüncü rengimin rakamsal değer karşılığı kaçtı? 3'tü. 10 üzeri 3'te o kadar sıfır ne yapmış oldum? Eklemiş oldum aslında yani. 10 üzeri 3'te çarpmış oldum. Buradaki püf nokta 1 ve 2'yi aynen yazdıktan sonra üçüncü rengim. Bakın benim için önemli olan şuradaki üçüncü rengim. Şuna şöyle bir tik koyayım. Üçüncü rengimin rakamı hangisi ise veya rengi hangisi ise o kadar ne yapıyorum? 0 ekliyorum. Bakın bu örnekte ne yaptık? Gördünüz. Birinci değerimi aynen yazdım. 2. İkinci değerimi aynen yazdım. 0. Üçüncü rengimin değeri kadar da ne yapmış oldum? 0 eklemiş oldum. Veya çarpan olarak 10 üzeri 3 şeklinde ne yapmış oldum? Yazmış oldum. Bakın. Gelin başka bir örnek daha yapalım. Daha da iyi pekişsin. Ha, bakın burada tolerans altın olsaydı ben ne diyecektim? Dördüncü rengim altın olmuş olsaydı ben ne diyecektim?
%5'te ölçmüş olduğum dirençten hata payım olma olasılığı var diyecektim. Anlaştık mı? Şimdi başka bir örneğe geçiyorum. Yine çözüyorum. Şeklim aynen kalsın. Şeklimi silmeyeceğim. Birinci rengim ne olsun? Kahverengi. İkinci rengim sarı olsun. Üçüncü rengim de kırmızı olsun. Dördüncü rengim de gümüş olsun. Geliyorum hemen karşıma direncimi yazıyorum. Bakın. Ne demiştim? İlk iki rengim. Kahve ve sarı değerlerine bakıyorum. Aynen yazıyorum. Kahvenin karşılığı ne? 1. Yazdım. İkinci rengim neydi? Sarı. Sarının karşılığı ne? 4. Yazdım. Bakın önemli olan nokta hangisiydi? 3'tü. 3'te verilen rengim hangisi? Kırmızı. Kırmızının değeri kaç? Pardon. Turuncuyu gösteriyorum. Kırmızının değeri kaç? Şöyle dikkatli baktığımız zaman 2. O zaman ne ile çarpacağız? 10 üzeri 2. Yani 10 üzeri 2 demek yüzde çarpmak demek değil midir? Evet. 14 çarpı 100'den ne gelir? 1400 ohm gelir. Tolerans değerimiz ne? Gümüş. Gümüşe ne demiştik biz? %10 demiştik. Yani bu direncimin değeri neymiş? 1400 ohmmuş. Kahve 1, sarı 4, üçüncü rengim ne? Kırmızı. Kırmızı neydi? 2. Kaç tane sıfır ekledim? 2. Kaçla çarptım? 10 üzeri 2 ile çarptım. Anlaştık mı? Şimdi gelin isterseniz direnç değerini verelim. Örnek veriyorum. Rakam olarak direnç değerini verelim. Bu defa renklerini bulalım. Bakalım renkleri neymiş? Onunla ilgili örnek çözelim. 4700 ohm olsun birinci örneğim. İkinci örneğim ise 330 ohm olsun. Şöyle. Bunlar bakın bu kullanmış olduğum direnç örnekleri aslında şu an sizin ilerleyen zamanlarda uygulama yaparken en çok karşılaşacağınız dirençlerdir. Genellikle 1, 1000 ohm, 100 ohm, 330 ohm, 470 ohm, 100 1000 ohm gibi dirençler bizim ilerleyen zamanlarda uygulama yapmaya başladığınızda göreceksiniz en çok kullanılan dirençlerdi. Siz bu belli başlı dirençleri bildiğiniz zaman, kaç ohm olduğunu bildiğiniz zaman artık ne olacak? O kadar çok uygulama yapacaksınız ki bu yapmış olduğunuz uygulamalar sayesinde bu direnç kodlarına baktığınız zaman işte ha 470 ohm rengi şuydu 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 veya rengine bakacaksın. İşte ne var? Sarı, mor, kahverengi. Ya sarı, mor, kahverengi neydi? Sarı 2 miydi, 3 müydü diye düşünmeyeceksin. Direkt ne yapacaksın? Direncin değerini söyleyeceksin. İşte sarı, mor, kahverengi diyeceksin. 470 ohm diyeceksin. Örnek veriyorum. Şimdi bakın birinci örneğime bakalım ve ikinci örneğime bakalım. Tolerans değeri ikisinin birinin %5, birinin %10 olsun. Hatta şu.
Şöyle sileyim, şöyle yazayım, daha doğru olmuş olsun. Pardon. %5, %10. Şimdi birinci örneğimi çözüyorum. Bakıyorum. Benim için önemli olan neydi? İlk iki rengim aynen yazılmıyor muydu? Baktığınız zaman rakamsal olarak. Evet. Şimdi ilk iki rengimin rakamsal değeri aynen yazılmış. 4 neydi? Bakıyorum. Sarıydı. O zaman neymiş birinci rengim? Sarı. İkinci rengim de aynı şekilde aynen yazılıyordu. Bakıyorum rakamsal karşılığına bakıyorum 7. 7 hangisiydi? Mavi, mor. İkinci rengim neymiş? Mor. Geldim üçüncü kısmıma. Bakın kaç tane sıfırım var? Önemli olan nokta bu. Kaç tane var? 2 tane. Kaç tane sıfır eklemişim? 2 tane. Yani 10 üzeri 2 ile çarpmışım ben bunu. 2 olan rengim hangisi? Kırmızı. Aferin. Bakın buradaki önemli olan noktayı gördünüz mü? Birinci rengimi aynen yazdım. İkinci rengimi aynen yazdım. Bu rakamsal değerine bakıp aynen yazdım. Üçüncü rengime baktığım zaman kaç tane sıfırım var? Bakın önemli olan nokta o. Kaç tane sıfır eklemişim? Kaçla çarpmışım? 10 üzeri 2 ile çarpmışım. Bu da 100 demek değil midir? Evet. 2 hangisiydi? Kırmızıydı. Geldim kırmızıda ne yaptım? Yazdım. %5 neydi? Altın dediğinizi duyar gibiyim. Diğeri de ne? Son rengim de nedir gençler? Altındır. Bakın. Sarı, mor, kırmızı ve altın. Gelin ikinci örneğimize beraber bakalım yine. Şöyle bir bakın. Bir şeyler dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle yapalım. Beraber yapalım. Bunu da birlikte çözelim. Yine yukarıdan şifreme bakıyorum yani. Kafam karışmasın diye diyorum size. Bunlar pratik yaptıkça, bol bol direnç örnekleri çözdükçe ne yapacaksınız? Bunları daha iyi bir şekilde oturtmuş olacaksınız. 3 neydi? Turuncu. Geldim hemen yazdım. İkinci rengim o da turuncu. Bakıyorum çünkü 3 3. Üçüncü rengime bakıyorum. Bakın kaç tane sıfırım var? Bir tane. Bir hangisiydi? Kahve. Bakın sıfır demiyorsunuz. Sıfır çünkü nedir? 10 üzeri 0 nedir? 1'dir. Bakın 10 üzeri 0 1'dir. Bak burada kaç tane sıfır eklemişim ona bakıyorum. Kaç tane sıfır eklemişim? Bir tane. Onun kendisiyle çarpmışım. Eğer 0 olsaydı 10 üzeri 0 1 olacağı için burası 330 ohm olmazdı. Kaç ohm olurdu? 33 ohm olurdu yani baktığınız zaman. O yüzden ne yapıyorum? Bu noktaya dikkat ediyorum. Kaç tane sıfır eklemişim? Bir tane. Bir hangisi? Kahverengi. Tolerans değerime bakıyorum ne? %10. %5 altın. %10 neydi? Gümüştü.
Bakın böylelikle ne yapmış olduk? Dirençlerle ilgili örnek vermiş olduk. Bakın. Hem değerleri verdik, renkleri yazdık. Hem renkleri verdik. Ne yaptık? Direnç değerlerini yazmış olduk. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu gençler. Birinci ve ikinci rengi yazarken problem yaşamıyorsunuz. Evet, onu kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Ama üçüncü renge geldiğiniz zaman aklınız karışıyor. Ya burada nasıl yapıyorduk acaba? Şöyle kalsın. Evet, 10 üzeri şeklinde yazmak, işte 10 üzeri n şeklinde yazmak kafanızı karıştırıyor olabilir. Ne diyeceksiniz? İşte şu kadar sıfır ekliyordum. Bu daha pratik bir yöntem olabilir sizin için. Kaç tane sıfır eklenmiş? 2 tane, 3 tane, 4 tane. O kadar ne yapıyorsunuz? Onun rengine bakıyorsunuz. 5 tane sıfır olmuş olsaydı burada ben neye bakacaktım? 5'in hangi renk olduğuna bakacaktım. Bakıyorum 5 hangi renk? Yeşil. Diyecektim ki 3. rengimde nedir? Yeşildir. Zaten son rengim genellikle ne oluyor? Şekilde de baktığınız zaman da şu dördüncü rengim. Bu da benim neyim oluyor demiştim? Tolerans değerim oluyor demiştim. Evet, bugün dirençler konusuna giriş yaptık. Direnç renk kodlarından bahsettik. Bununla ilgili size söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Önümüzdeki hafta dirençlerle ilgili direncin alt birimleri ve üst birimlerinden bahsedeceğim. Dönüşümlerinden bahsedeceğim. Yeni direnç örnekleri çözeceğim. Ondan sonraki haftalarda ise dirençlerin bağlantısına geçeceğiz. Gerilim, direnç, akım arasındaki bağlantıdan bahsedeceğiz. Dirençlerin seri, paralel, karışık bağlantısından bahsedip dersimize devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum.